Neden birçok metot ve ekolü öğrenmenize rağmen başarısız oluyorsunuz? Gelin bugün sizlerle canlı olarak paylaştığımız işlemde gerçekten birden fazla konfirmasyon kullanmak gerekli mi yoksa sadece işimize yarayacak olanları mı kullanmalıyız? Teknik detaylarıyla birlikte bakalım. Bugün grupta sizlerle girişten önce paylaştığımız ons altın işlemi bizlere riske ettiğimiz tutarın tam altı buçuk katı kadar kar sağladı. Bu işlemde dış yapıda takip ettiğimiz bir düşüş trendimiz mevcuttu. Bu trendin olası düzeltme noktalarından biz short yönlü fırsatlara bakıyorduk. Takibimiz sırasında fiyat güzel bir geri çekilme ile gidermesini beklediğimiz imbalance alanını gidererek aynı zamanda satış için beklediğimiz point of interest noktasına geldi ve burada fiyat bir süre konsolide olduktan sonra aşağı yönde kırılmasının ardından biz bölgenin testi ile işleme dahil olduk ve buradaki hedefimiz fiyatın old low seviyesinde bıraktığı likiditelerdi. Ardından fiyat hızlı bir şekilde hedefine ulaşarak bizleri altı buçuk R ile T P yaptı. Burada dikkat etmeniz gereken konu aslında grafik üzerinde sadece birkaç teknik dışında hiçbir ek konfirmasyon veya gösterge kullanmamış olmamızdır. Unutmayın ki grafik üzerinde kullandığınız teknik ne kadar artarsa bu o kadar kafa karışıklığına ve duygusal karara neden olacaktır. Sizler de bu tarz işlemlerden anlık olarak haberdar olmak isterseniz yorumlar kısmında linki bulunan tamamen ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda bizlere destek olmak isterseniz videomuza like ve birkaç kelimelik bir yorum bırakabilirsiniz.